Evet. Arkadaşlar bakın şimdi.
Abi yerim de.
Burada Dikmen'de çok sevdiğimiz bir abimiz, Allah razı olsun. Çetin abi bize şöyle göstereyim.
İyi abi.
Vesile oldu sağ olsun.
Paraya para da. Aha şu araya doğru da gider.
Bakın bu kuşları bize sahiplendirdi. Bunlar ekeler, dişi tarafı beyler bunlar. Kuşların dişi burada. Şimdi
Erkekleri nasıl göstereceğiz içeride?
Aha burada.
bunlar
Vereceğimiz kuşu göstereceğiz abi.
Aldığımızı
bizim aldığımız ekeler.
Öbürler göstermiyoruz. Damızlıklar uçsun.
Bakın şimdi bu ekelerden de aldık biz. Şimdi şurada uçan yavrular, yavru ekeleri.
Az yem olsun.
Hazırlar da var.
Ne açın?
Bunlar da
Aa dur çek lan şu birini ver.
Abim de sağ olasın.
şimdi tek tek hepsini size göstereceğim.
Al çekin.
Şunları bir koyak mı Salih abi içeri? Şunları 2 dakika içeriye koysak. Onları koy abi içeri.
bunlar da bu verdiklerimizin ana baba kardeşim.
Bunlar hep ekeler.
Erkekler, ana erkekler.
Erkekler bura, dişiler ora.
Evet.
Şöyle bakın, dayı o dişiyi karıştırma.
Karışmaz.
Heh, tamam. Şimdi gelin bakalım abi.
Aman aman aman.
Şimdi bir şey olmaz, çıksın abi. Şimdi burada hazırları söyleyeceğiz. Hazırları size göstereceğiz. Allah izin verirse. Şimdi buradaki hazırları göstereceğiz size abi. Arkadaşlar normalde bu kuşlar hala burada uçacaktı ama burası Ankara'nın en yüksek yeri. İlk kar buraya yağar. En son burada kalkıyor kar.
Atmaca aman vermiyor. Atmacadan dolayı uçumları bitirdik kardeşim.
Uçum normalinde bu zamana kadar diyor kestim diyor kar yağacak diye.
Kafesleri.
Abi koy o uçanları bir çıkartak abi ya 2 dakika. 2 dakika ben alak uçanları. Şimdi abi buradan uçanları bir ver de gösterelim abi şu abilerimize.
Erkekli gösteriyor.
Bak şu Ercan abi bu hangisiydi? Bunu uçur dediğin miydi? Perçemli olan bu.
Perçemli olan ha.
Al. Ya şuradan bir şey yumurta kardeşleri.
Bu da yumurta kardeşi. Bunların ikisi uçuyor. Hazır.
Tabii tabii abi.
Bu da hazır abi. Bak antrenman istiyor dedi. Bu da hazır. Bu da hazır.
Yine bir
İki.
Alo.
yine bir uçma hazırda.
Merhaba abi. Ne?
Bak bu da hazır. Beyler bunlar hep uçup damızda ayrılmış antrenman isteyen kuşlar. Şöyle göstereyim size de gözünüzle görün.
Abi ora müteahhit.
Burası böyle. Bak getir abi. Onları bir çıkartalım.
Geliyor.
Getir abi getir.
Hep
Bak, böyle bir erkek gene antrenman istiyor.
Bakın.
he.
Bu da bak beyler. Bu da erkek.
He, hep dil altı.
Bu da antrenman istiyor abi. Bunlar hep uçmuş, oynamış. Hazır kuşlar abi bak. Hazır.
Antrenman.
Hazır kuşlar. Hazır kuşlar.
Geliyor bir tane daha kardeş.
Evet, bunların hepsi aynı bir soy.
Satarsa bir yeğenimizi alacağız eğer satmak.
Bak bir tek bu farklı. Bunun baba burada, anne emanet gelmiş. Arkadaşlar.
Bunu sana hediye verdik, uçuracaksın sen.
Uçuracağız onu abi. Bunu uçuracağız. Bunu hediye verdi.
Ha bu yere yakın gelen.
Bu da alçak.
He, kuş arkadaşlar var.
Yaş tabii.
Beyler sehpa boyuna kadar geliyor. Tamam, nefeslendireceksiniz.
Heh, buraya bak.
Buyurun.
He orada.
Burası bu. Ercan abi orayı kapatak da bunları orada toplayak mı? Ya da aç dursun, aç dursun gel. Ama bunları ayıracağız şimdi.
Karıştırma, çıkartamam, olmaz.
Tamam.
Bunları koyacağız.
Bunları bir yeğenimiz var,
Karıştırmayalım.
Dur şimdi bunları karıştırmayalım abi.
satarsa hazır alır.
Bunlar hep
Hiç uğraşmasın.
Ha bak onlar
Baba biz
bunlar erkekler abi.
erkekler.
dışarı çıkartayım mı?
Dur.
Buraya kapatalım.
Tamam abi.
Dur abi. Şimdi bunları bir işaretleyelim abi. Hangisini hangisine vuracağımızı. Vallahi 100 yılın kuşlarını alırsınız. Bak 100 yılın. Şaka falan demiyorum. Ben size söylediğim kadarını burada herkese.
Hep genç kuşlar, öyle yaşlı kuş yok.
Yaşlı kuşu boş ver. Ercan abinin hiç kimseye kuş verdiğini hiç kimse görmüyor.
Yani.
Ercan abi utanıyor, şey yapmıyor. <laughs> Kendini göstermiyor.
Bize hediye amaçlı veriyor.
<laughs>
Yani.
Ercan abi şimdi senden ricam ne biliyor musun? Biz hangisini birbirine eşleyelim? Sen onu bize gösterirsen burada.
Şimdi kardeş gel gel.
Bak limonlar takım.
Takımlar belli zaten.
Tamam.
Artık belli bak.
O limonları ver. Dur abi. Şu limonları.
Ha şöyle takım takım vereyim. O şeyi yanaştır
Senden ricam ne biliyor musun abi? Bilsinler yani. Alacak adam neyin ne alacağını bilsin.
Anladım.
Yani nasıl besleyeceğini bilsin.
Ha buna kaç tane? Buna 4 tane sar.
Tamam abi dur.
Ha buna 4 tane o.
Kaçırma kalsın ya.
Tamam. Tamam.
Kardeş bak. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Bunlar kızıl değil mi abi?
Evet, evet.
Kızılı da var, olmayanı da var.
Evet. Düz de veriyor, kızıl da veriyor.
Düz de veriyor, kızıl veriyor.
Bunlar bizim eski kuşlarımız yani.
Çok eski beslediği.
Evet.
Tamam, bunları böyle eşleyeceğiz. Doğru mu abi?
Evet.
Aynen.
Bak.
Tamam.
Bunların ana babaları burada ya.
Biliyorum abi istedin ya.
Yani isim vermiyor.
Hı hı.
Orada belli.
Abi fazlalıktan birbirine
Tabii bu portakal sarıyı hangisine şey yapalım Ercan abi?
Bak şimdi. Kalem sarıya da olur, şu benekli sarıya da olur. O... Bak bu kuş genç, uçacak bu.
Tabii uçacak canım, onu zaten söyledi, uçur dedi.
Ha uçacak bak. Ha.
Bunlar
Bu uçacak. Buna yaz.
çam boyuna kadar çökmeye başladıydı bunlar.
Tamam yani atlamaya başladılar.
Tabii buradaki perçenin çiğ de vurabilirsin.
Tamam oradan.
Kardeş. Şu kuşu vursunlar bunlar.
Bunlar he, bunu Bu yavru tüyde de biraz
Hı.
Bak bu benekli erkek. Kuyruğu yarım zaten anlarsın.
uçurduğum dişinin kardeşi
Tamam onu biliyorum.
4.
oldu.
Kuyruğu yarım olan uçurduğun dişini.
Tabii kalem sarıyla da aynı kardeş.
Bu seppa boyu kadar gelen.
He.
Tamam. Tamam bu buraya yeter dayı. 4 tane yeter buna. Yetmez mi?
Hangisi abi? Paramı geç kalan mı? Gelirim abi, yine gelirim. Hiç kimse bir şey yok. Hepimiz aynı. Ama adam var ya abi. Allah.
Ah.
3 milyar 4 milyar lastiğe verdim. Vallahi lastiğim boşa gitti.
Tamam bunları böyle yapacağız. Ver abi.
Bu erkek de genç, uçacak, kanat kuyruk düzmüş.
Tamam uçacak bu hazır zaten.
Evet. Telefon.
Bir şey olmaz.
Çetin onun kardeşiyle yok. Çetin bu değil. Bu değil.
Bunun kardeşi bu erkek olan.
Bu değil.
Babanın oğlu.
Bunu krem sarıyla kardeş yapacağım. Krem sarı da bunlar kardeş.
Dışarıdakiyle.
Şunlar değil mi abi?
He.
Heh.
Tamam.
Normalde ben bunları kendime ayırıyordum.
Tamam. O zaman şu
Ha. Bu perçemli şu
Ha. Ha. Ha.
bu erkeğe. Tamam. Bunu böyle koyak abi. Dur.
Bunların anaları kirli.
da he.
Bu anneleri kirli bunların.
Bu da antrenman verilecek buna.
İki kardeş.
Bunların ikisi de erkek dişi değil mi abi?
Erkek dişi.
He, erkek dişi.
Tamam. Tamam dur. Dayı buraya başka bir renk daha versen. Şu beyazları ver dayı.
He.
Beyazlar da antika damızlık kardeşim. Güzel kuşlar yani.
Uçuracağım. Ne damızda adam uçur diyor.
He. Uçur uçur.
<laughs>
Onu uçur.
Şunu uçuralım.
Makas diye uçur.
Sen işte bunu uç makası uçur diyor.
He, uçur. Sen beyaz hastasın. Ha, bu da öldü beyaz.
Ben uçurmadan beyaz mı beslerim dayı Allah'ını seversen.
Yani.
Tamam.
O da 4 mü?
4 abi. Bunda dur abi. Şimdi dur.
4 4 koyarsan öbürleri nasıl alacak?
Ben hallederim abi onu.
Şuraya koyacağız ya abi. Şimdi 4 4 değil şimdi şu.
Şu yere yakın gelen yarım metre erkek.
Tam bu yere yakın gelen kalem sarı.
He.
Bunun eşini neyi vuracağız buna?
Buna beyazların birini verecek ya.
Bana vuracağım.
Beyaz dişiyi koyduk onu.
O gödek dişi çıkarsa gödek de kardeş bu işte.
Aa buna bir takım koy abi.
Ha gödek dişi
Buna bir takım koy.
He, kardeş gödek.
çıkarsa ama değil mi? Tamam. Onu koy abi oraya.
Bunu
Bu erkek.
Bu tamam bu atımlı olan uçur dediğin.
ben sana hediye verdim bunu. He,
Heh.
Tamam abi.
Bu da öyle.
O hediyemiz.
Şu onu içeri sokalım mı?
Tamam ver bunu oraya koyduk mu karışmaz. Getir abi. Bunu oraya verdim. O sarıyı da.
Yakala şuraya.
Bu da tüyde biraz büzülmüş, önemli değil bunu.
akşamdan akşama yem veriyorum ya.
Hı hı.
Kuşlar biraz şey. Bunu normalde en son koyduğumuz erkeğe ben kardeşi takım yapacaktım.
Anladım. Hiç uçmamış sen bu Ercan abi.
Yok, bu bir renk oluyor tüyden değişince. Yani antika bir sarı oluyor, arasan bulamazsın yani. Öyle bir krem sarı oluyor bu.
Tüyden çıkacağız.
Eski kül sarı.
He?
Eski kül sarılar gibi.
He, krem sarılar gibi çok şahane oluyor. Şimdi Çetin o kapıyı aç, erkekler damızlıklarını da göstersin.
Tamam.
Hı.
Onu da o şeye koy abi.
Gel şunu yem atayım çıksın.
Gel abi. He, şuraya yem atalım çıksınlar. Beyler bakın Ercan abim. Ercan abi bunların oyun sistemini bir anlatsan arkadaşlarımıza. Seni görmesinler de gene de sesini duysunlar.
Yani çok iştah verici yani, güzel.
Yani uzun metraj yok kardeş bu kuşlarda.
Güzel.
Kuşlar 20 metrenin 30 metre, 15 metre ama sağlam her gün uçuyor.
Evet.
Güzel atımlısı da çıkıyor. Normal atımlısı da çıkıyor. Yani iyi kuşlar da çıkıyor işte. Süper. Burada da zaten 4 tane vereceğiz işte o hazırlardan.
Tamam, onlardan da hazır olanlardan alacağız.
Ercan bunu göster.
Onlar da çıkartak mı öyle çıkartıp koyak mı?
Tek tek
Tabii
He?
uğraşmayak bunlarla ya.
yok bir çıkartalım.
Çıkartıp koyalım he dayı.
Geri koyalım.
Çıkartıp geri koyalım arkadaşlarımız görsün abi. Bakın beyler bunlar hepsi bir soy abi. Kuşlarda hiç derme çatma şu bu yok. Şöyle bakın.
Ha o hazırlar sen tut gel de onları bir göstersen.
Hepsi çıkartalım abi görsünler diye dedim.
Yani şimdi hazırları göstereceğiz. Mesela oradan kalem sarılar falan verdik.
Bu Ercan abi bu altta alçak kalanlarla bunun bir alakası var mı Ercan abi?
Hepsi aynı. Aynı aynı.
Aynı aynı.
Aynı yani ha, hepsi aynı da bak beyler. Bunlar hep uçuracağınız kuşlar bak. Antrenmanlı vereceğiniz kuşlar. Haberiniz olsun. Öyle.
Takkalı sarı.
Bunlar hep çökmüş kuşlar. Beyler dediğim gibi Ercan abi kar yağmadı diye yani bu zamana kadar kar şey olur diye kestiği kuşlar.
Kanatlarda çok kabardı. İyi kuşlar hep aldı.
Ondan söyleyeyim.
Hadi şöyle.
Çökmeye başladı bunlar. Bunlar hep çökmeye başladı.
Bak kanat bekliyor.
Kanatları yarım.
Kanatlar hiç yok.
Ay maşallah maşallah.
Bunlardan hepsi çökmeye.
Bunlar da yeni uçumun alanlar abi bak. Yani yeni yeni. Şunlar sökük olanlar. Bunların hepsi antrenman istiyor abi. Bakın bunlar da böyle abi. Gözünüzle görün.
Allah'ın izniyle bunları da canlı yayınımıza çıkartacağız abi. Pazartesi günü akşam sizlerle karşınızdayız bu kuşlarla. Şöyle bakın abi. İyisini istiyorum diyenler. Ekeleri de aldık. Yavrular da bunlar. Bunlar hep hazır beyler. Uçurun bakın. Yani çok uzun çıkmaz diyor ama Ercan abi de yayından önce bazıları dedi çok uzun mesafeli oynuyor. Bazıları öyle şey oynuyor. Görüldüğü gibi alın işte abi. Dayı bu da ak kuyrukmuş herhalde.
Evet, perçemler zaten hep bir kanal.
Aynı.
Bir limon sarı hariç, perçemli limon sarı hariç. Şu bak erkek var ya orada, erkek hariç.
Hı hı.
Geri kalan bütün perçemler o ana babadan çıkma.
Aynı. Bununla? Öyle mi?
Yok baba yavrum baba.
Ha, baba içeride şurada.
Perçemli erkek var ya.
He, parçemli erkek.
Heh. Baba şu.
Şu perçemli erkek.
Hı.
Hı hı. Oğlunu bana verdi işte, şeye koydun değil mi?
Hı.
Su sarısına vur dediğin.
Heh.
Değil mi?
Aynı aynı. Anaları da kirli orada.
Hı hı. Bu perçemler falan hep ondan çıkma değil mi abi?
Aynı. Perçemler hep bir kardeş, limonlar bir kardeş.
Tamam. Duydunuz abi. Bak perçemler bir kardeş, limonlar bir kardeş. Evet. Ercan abi peki bunları limonla bunları ayrı kırdın mı hiç ya birbirine? Kırmadın değil mi abi? Ya biz de macera aratmayalım arkadaşlar. Onun için dedim. Kırma ya. Biz de kırdırmayalım yani. Eş eşe, kardeş kardeş atalım yani.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam. Evet beyler. Hepsi bu. Şimdi bu videoyu yaptık.